Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Melisa.
Ben de Ayaz.
Bugün sizlere ilginç bir deney yapacağım. Yumurtayı sudan nasıl çıkaracağız? Deneyimiz şu. Bardağın içindeki yumurtayı elimizle dokunmadan çıkaracağız.
Nasıl yani Melisa? Bunu yapmak imkansız.
Bence değil. Bu çünkü bilim. Biraz düşünmemiz lazım. Hadi deneyimize başlayalım. Bu suyu, yumurtayı acaba nasıl çıkaracağız? Ayaz, fikrin var mı?
Var.
Neymiş?
Bence şöyle yapalım. Elimi buraya koyarsam hava katmanı azalır ve yumurta yukarı çıkmayı başarır belki.
Evet. Dene bakalım.
Deniyorum. Hı hı, olmadı.
Tamam. Başka? Biraz daha düşünelim.
Tamam.
Evet. Yumurtaya asla dokunmayacaksın. Neden?
Birazcık da sen düşün.
Başarabilir. Neymiş?
Bence bardağı kaldır.
Dokunmayacaksın.
Melisa, lütfen bana bir ipucu verir misin?
Tamam. Sadece Ayaz bir parmağınla hareket yapacaksın. Sadece bir hareket.
Hmm. Hmm,
<laughs> Ayaz, unutma, yumurtaya dokunmayacaksın. <laughs>
hmm, demek sakın. O, tamam buldum.
Neymiş? Hmm.
Melisa, doğru mu yapıyorum?
Evet, doğru yapıyorsun. Hem de çok yaklaş. Biraz hızlı.
Yorulduysan ver bir de ben yapayım.
Dene bak. Aa, Melisa çıkarttı mı?
Sudan yumurtayı gördüğünüz gibi bardağa ve yumurtaya dokunmadan çıkardık.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.